Bugün New York'ta hava harika.
Kıza ona karşı olan duygularından söz ettin mi?
Evet, gittim. Gittim onların evine o pazar öğleden sonra ben o çiçek götürdüm ve ona Cecilia ve benimle evlenir misin diye sordum. Dedi evet. Dedi işte. Böyle.
Billy, onunla neden evlenmek istedin?
Çünkü onu seviyordum.
Annen bana kıza bundan hiç söz etmediğini söyledi. Billy, neden ona bundan hiç söz etmedin? Billy, ilk kez o zaman intihar etmeye kalkıştın değil mi?
Allah Allah.
Evet Bay Cheswick.
Bayan Richard, size bir şey sormak istiyorum.
Devam edin.
Pekala. Siz bakın. Eğer biri bu konuda konuşmak istemiyorsa, yani siz neden onu zorluyorsunuz? Neden başka bir konudan söz etmiyoruz? Ha?
Bu toplantının amacı Bay Cheswick terapidir.
Ha? Evet. Ben bunu anlamıyorum Bayan Richard, çünkü anlamıyorum Bay McMurphy. Kendisi dün Dünya Şampiyonası'ndan bize beyzbol maçlarından söz etti biraz. Ben şimdiye kadar hiç beyzbol maçına gitmedim. Ve izlemek istiyorum ve bu arada bu da iyi bir terapi olurdu, öyle değil mi Bayan Richard?
Bu konuyu yeterince tartıştığımızı düşünüyorum.
Evet, bakın ben öyle düşünmüyorum. Yani demek istediğim biz dün tartışmıştık ve bugün yeni bir maç var. Öyle değil mi Mac? Yeni maç ha?
Evet doğru Chess ve biz yeni bir oylama istiyoruz, öyle değil mi?
Fazla bir oy sizi memnun edecek mi Bay McMurphy?
Evet. Memnun olacağım.
Şimdi yeniden oylama yapacağım. Programın değişmesini isteyenler lütfen ellerini kaldırsın.
Pekala, ellerinizi görmek istiyorum. Hadi. Bakalım hangi çılgının cesareti var.